Merhaba değerli izleyenler. Bugün bir basketbol röportajıyla karşınızdayız ama farklı bir yerdeyiz. Burada bizi görünce bu da neymiş diye düşünecek olursanız İzmir'deyiz. İzmir'de çok özel bir yerdeyiz. Özel bir konuğumuz var, ona göre de özel bir yerdeyiz. Koç Ufuk Sarıca ile birlikteyiz ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin özel etkinliklerde kullandığı tarihi Bergama Vapuru'ndayız. Koç merhabalar. Çok farklı bir yerde ağırlıyoruz sizi.
Merhaba. Gerçekten çok böyle hem farklı hem nostaljik. Çok da güzel. Ben de sayenizde görme imkanına sahip oldum. Bergama.
İzmir'de tarihi bir yerde buluşalım dedik.
Evet.
Alternatif bir şey oldu.
Çok güzel bulmuşsunuz vallahi. Bana bıraksaydınız ben çünkü haberim yoktu Bergama vapurundan ama çok da memnun oldum.
<laughs> Öğretmiş olun.
Öğrenmiş oldum doğru.
Koç, şimdi ben buraya geliyorum dediğimde, İzmir'e gidiyorum dediğimde herkes niye dedi? Ufuk Sarıca ile görüşeceğim dedim. Nasıl yani, hala İzmir'de mi dediler. Şimdi herkes sizin İstanbul'a dönmüş olmanızı bekliyordu. Biraz oradan başlayayım. Hayatınıza İzmir'de devam ediyorsunuz.
Yani şu an yerleşik durumumuz burada olduğu için doğal olarak çocukların da okul problemi olmadığı için eskiden çünkü biraz daha okul bağımlı bizi biraz daha İstanbul'da tutuyordu. Hani çok da şu an hareket etme, manevra yapma gereği hissetmedik. Burada mutluyuz. Sonuçta daha sakin bir ortamdayım. O yılların getirdiği koşturma, stres, işte devamlı arka arkaya maç oynama. Hani bir parçada belki biraz kendimize zaman ayırıp biraz daha fazla böyle İzmir'i işte tatmak mı diyeyim, koklamak mı diyeyim. O imkana da sahip olacağız. O yüzden burada kalmayı seçtik yani.
Mart ayındayız. Ve çok uzun yıllardan beri muhtemelen ilk defa bu tarihte hiçbir şey yapmıyorsunuz. Duruyor olmak nasılmış?
Ya bu da güzelmiş. Farklı tabii alıştığımız tempolardan, hayatlardan çok farklı. Bir tek benim yanılmıyorsam 2018'de böyle bir dönemim olabilir ama yine milli takımda o zaman görevim vardı.
Evet.
Milli takım baş antrenörüydüm ama
Ama yine de uzun bir zaman, 7 sene aşağı yukarı.
evet, ama hiç yani takım çalıştırmadan dediğin doğru. Bu dönemde hiçbir boşluğum olmamıştı. Hani bir parça tabii kendine, ailene zaman ayırmak, bir parça dinlemek, belki arkana bakmak yaptığın işlerle çünkü her sene birbirini takip eden sezonlar yani sezon bitince hemen şey yapamıyorsun çünkü gelecek senenin hazırlığı, planlaması bunlardan dolayı tabii aşırı da stresli bir iş yaptığımız iş. O yüzden belli bir süre tabii çok olmamak kaydıyla bence makul.
Koç, şimdi tabii konuşacak çok önemli bir konumuz var. Bir yarım sezon geçirdiniz ki birkaç sezona bedel geçti. Biraz geçen yazdan <clears throat> başlayayım.
Başarılı geçen iki sezonun ardından iyi bir kadro kurdunuz. Oldukça iyi bir kadro kurdunuz hatta. Ve de yüksek hedeflerle başladığınızı düşünüyorum. Öncelikle yaz nasıl geçmişti sizin adınıza?
Açıkçası yaz çok güzel geçti. Belki de son dönemde nadir böyle Ağustos'a falan biz kalıyorduk oyuncuları, kadroyu tamamlamakta türlü türlü nedenlerden ötürü. Ama bu sene aslında Temmuz'un başı itibariyle zaten mevcut bir kadromuz vardı. Ona eklediğimiz oyuncular oldu dışarıdan ki bu takımı kurarken ben ve teknik ekip arkadaşlarım hepimiz çok inanarak, çok hani başarılı olabileceğini düşünerek kurduk bu ekibi. Ama tabii sezon öyle bir başladı ki o kadar çabuk olgunlaştı ki bu takım. Yani yolda mutlaka büyüyecekti, gelişecekti. Ama bir anda böyle olgunlaşıp kendimizi bir anda geliştirdik. Aslında bu hazırlık maçları sırasında da cereyan etti ve sezonda müthiş başladı. Yaz aslında güzel başladı ama tabii Ağustos ayındaki malumunuz bildiğiniz üzere sponsorluk, işte kulübün ayrılması. Oralar tabii bizi biraz başka türlü farklı mecralara ilerleyen günlerde soktuk. İşte malumunuz geldiğimiz noktayı da biliyorsunuz zaten.
Peki şimdi oraya geleyim. Ağustos ayı bir anda aslında bizler açısından öyle hiç beklemediğimiz bir an. Belki siz daha içeride olduğunuz için konuşuluyordu da bilmiyoruz. Sponsorunuz Pınar bir anda çekildi ve hani bizim o alışa geldiğimiz Pınar Karşıyaka ismi bir anda yalnız kaldı.
Evet.
Ve başka bir sponsor bulunamadı işin de kötü tarafı. Pınar'ın çekildiği anda ne oldu? İlk tepki neydi? Yine de bir işler yolunda gider havası var mıydı o tarihte?
Ya tabii ki ilk reaksiyon şok diyebilirim. Çünkü hani belki ufak tefek bunun belki şeyleri olabilir, sinyalleri arada gelmiş gitmiş. Belki bizim bilmediğimiz şeyler de olabilir. Ama tabii ilk başta senin söylediğin gibi Pınar Karşıyaka ismi o kadar hafızalara yazılmış ki ve bu uzun süredir devam eden, yanılmıyorsam 26 senelik bir birliktelik. Artık bu bir sponsor ilişkisinden ziyade bir aile kavramına dönmüş. Tabii bunun kaybolması beklenmeyen bir şeydi. Başında da açıkçası hep böyle bir, hatta neredeyse ocağın ortasına kadar tekrar bir beraberlik olur diye bir umut da vardı. Hep bunu taşıdık yani.
Şimdi sezonda ilk çatırdama Thomas Akyazı da maça çıkmadı. Önce sakatlık mı, niye diye düşünürken aslında ilk problem oradaydı. Bir ödemelerden dolayı takımdan ayrılma noktasına geldi. Sonra siz bir maç öncesinde ya da sonrası sanıyorum Beşiktaş maçıydı. Akatlar'daki maçta siz bir sinyal verdiniz her şey değişebilir diye. O haftada Thomas geri döndü takıma. İlk problem o muydu yoksa arada bizim bilmediğimiz şeyler oldu mu o tarihte?
Ya aslında ilk problem o değildi. İlk problem Eylül ayında biz sezonun başlangıcıyla beraber sıkıntılı bir sürece başladık. Bunun da tabii Pınar'la ayrıldıktan sonra ve yeni sponsor bulunamamasından dolayı bunun olabileceği zaten bekleniyordu. Yani bu Thomas'ta yansımasının nedeni tabii Thomas eski takımdan kalan, yeni kadromuza kattığımız bir oyuncu değildi. Biliyorsunuz ki geçmiş dönemden de bazı alacaklar vardı. Thomas'ın böyle bir seçimi oldu. Thomas'la ilgili de sonra yani yönetimin bir kadro dışı kararı oldu. Dolayısıyla o periyotta Thomas bizle olamadı. Daha sonra da tekrar takıma dönüşü sağlandı. Ama tabii süreç ondan sonra başka oyunculara yansıdı.
Yani o kadar kritikti ki Thomas'ın olması. 4+1 kuralı geldi ve siz o anlamda çok ligde kısa kalıyordunuz.
Evet. Yani bu kural zaten gerçekten teknik anlamda koçları çok sıkıntıya sokabilecek. Çünkü bir anda bir türkü değiştirdiğiniz zaman belki de bütün takımın şeyini değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Ona bağlı olarak, pozisyon olarak. O süreçte de tabii Thomas'ın olmadığı dönemde biz de sıkıntı çektik açıkçası.
Ondan sonraki süreçte hep işte biz de kendi aramızda ya da programlarımızda işte Karşıyaka çok iyi gidiyor ama ödeme zamanı geldi, ne olacak? Hep ayı kurtara kurtara gittiniz belli bir noktaya kadar.
Evet.
O dönemde takımı bir arada nasıl tuttunuz? Aslında esas problem o. Bir de şöyle sormak gerekli belki de. Motivasyonunuzun ya da takım üstündeki hakimiyetinizin en yüksek olduğu sezonlardan biriydi bu. Sizin adınıza, koçluk adına da Ufuk Sarıca bu sene çok formda diye başlamıştık sezona. Mental olarak o hem takımı bir arada tutuş hem de sizin kendi kendinizi tutmanız nasıl oldu?
Ya bir kere ilk olarak şunu söylemem lazım. Çok karakterli bir takım kurmuşuz. Zaten dediğim gibi işte kaç oyuncumuz vardı geçen seneden bilmiyorum, 6-7 tane. Onların hepsi karakter sahibiyken yeni gelen oyuncular da özellikle müthiş bir buraya bir bağlılık gösterdiler. Bir karakter koydular. Ha, bizim burada yaptığımız en büyük nokta şuydu. Hepsine şunu söyledim. Hani özellikle burada Kaptan Kenan ve diğer kaptanımız Eric McCollum da bana çok yardımcı oldu. Bunu da altını çizmem lazım. Çünkü onların tecrübesi var. Eric'in özellikle yabancı oyunculara bu durumu anlatabilme ihtimali vardı. Eric daha önce ülkemizde başka takımlarda da oynadı. 2 senedir de bizle. Evet, bir sıkıntılar oluyor ama bunlar günün sonunda ilerleyen dönemlerde çözülüyor. Biz yani burada zaten belki sadece ödemelerle ilgili maddiyat olarak çıktı konu ön plana ama asla aslında konu bu değildi. Çünkü geçmiş dönemlerde de bizim gecikmelerimiz oldu. Finaller, şampiyonluklar oynadığımız sene işte yani çok değil, 2023 senesinde 2 sene önce Türkiye Ligi finali oynadık. 2 sene önce BCL'de Şampiyonlar Ligi'nde final oynadık. Buralarda da bizim aksaklıklarımız oluyordu ki bizim zaten sektörümüzde tabii tüm kulüplerin de şimdi hakkını yemeyeyim, yanlış konuşmayayım daha doğrusu. Her şeyi gününde yapan takımlar var ama yapamayanlar da var. Sadece bu Pınar Karşıyaka değil. Ve biz bu süreci bir şekilde ilerletebiliyorduk. Yine bunları çok samimi bir şekilde, çok böyle şeffaf bir şekilde ben takımıma anlattım. Çünkü hep orası özellikle toplantı odaları veya soyunma odaları hani biz hep, ben öyle tabir ederim, yatak odası gibidir. İnsanın ailesinin belki de mahrem kısmıdır. Oraya hani anlatırsın. Onlar da büyük bir olgunlukla bunu karşıladılar. Hep motive etmeye çalıştık. Takım da iyi gidiyordu. Yani Ocak ayında 8 galibiyetteydi ki eksik kadroyla çıktığımız Anadolu Efes maçı var.
Hı hı. Hı hı.
Son belki de 30 saniyede o maçı iyi oynasak sonunu kazanacaktık. Bir de Ali Ağa maçı var. Hani 10 atışın James Webb'in kaçan atışı var. Belki onun 9 tanesi girer ama o gün o atış başarılı olmadı. Belki de 11'de 10 galibiyetle devam edecektik. Avrupa tarafı keza ileriye gitmişti. Hani bunları da tabii oyuncuların önüne koyunca hani herkes hem takım için oynuyor hem de bireysel performansınız önemli. Günün sonunda gelecek sene burada veya başka bir yerde bu devam edeceksiniz. Hep hani veya başka kendi tabii daha özel şurada söyleyemeyeceğim şeyler de var. O motivasyonları kullanarak takımı başta söylediğim gibi ama oyuncuların da karakteriyle bir yere kadar getirebildik.
Hı hı.
Ama ayrılıklar arka arkaya, özellikle bence Thomas'ınki belki tamam ama Jerry'nin başta ayrılması, Jerry Boutsiele'nin orada bir artık böyle bir ne oluyoruz işte hani bir hareketlenme başladı. Ondan sonra zaten arkası maalesef.
Çorap söküğü gibi.
Evet.
Siz kendiniz nasıl yukarıda tuttunuz? Yani bu haldeyken takıma hakim olmak ya da istediğiniz oyunu oynatmak da kolay değil.
Ya değil ama aksine <laughs> yani eksildikçe de o dönemde hani belki o maçlara 3-4 tane maç var. Tesadüf oldu. Çünkü zor maçlar yani Türkiye Ligi zaten sıkıntılı geçiyor. Yani tam kadroyken de her günü sahaya iyi yansıtman gerekiyor kazanmak için.
Hı hı.
Ama o dönemde belki de hani oyuncuların üstün performansıyla bazı maçları bir kişi belki iki kişilik oynadı. Ama ben mental olarak hep bir şekilde bunun çözüleceğine inandım. Yani sonuçta bu kadar önemli bir, yani Karşıyaka çok önemli bir marka basketbolda. Bu şehrin de bence ülke için de çok önemli ama şehrin de Avrupa'ya açılımı, o takım olarak orada gösterdiği performanslar, gençlere verdiği mesajlar. Yani bugün işte 2015'te biz şampiyon olmuştuk, 10 sene lig bir süreç olmuş.
Hı hı.
O günün işte 12-13 yaşlarındaki genç kardeşlerimiz bugünün abileri oldu, delikanlıları oldu veya genç kızları, genç kadınları oldu 23-24 yaşında. Bu insanların o kültürü ileriye taşıması, daha ileriki günlerde kendi ailelerine yansıtması. Hani zaten camia dediniz, Bu şekilde oluşuyor. Yani o ananeleri taşırsan ileriye devamı geliyor. O dönemin o başarılarla tabii yani özellikle o şampiyonluklarla o gruptaki insanlar bir anda o Karşıyaka tarafını güçlendiriyorlar. Yoksa başka takımları biliyorsunuz tutanlar oluyor. Özellikle de küçük yaştaki insanlar, çocuklarımız diyelim, o başarıların peşinden koşuyor. O yüzden de ben bunun bir şekilde halledebileceğine hep inandım yani. Ben de kendimi hani orada o şekilde tuttum ayakta diyeyim.
Evet, belki de öyle bir rahat bakış açısıyla bakmak da sizi bu kadar bu seneyi daha formda götürmenizi sağladı.
O yani takıma da çok güveniyordum. Oyunculara çok güveniyordum gerçekten. Yani bizim elimizde olan oyuncuların üstüne bu sene aldığımız işte yani web transferi bence çok önemli bir transferdi. Çok ve buraya bütün gücünü koydu. Jerry keza öyle. Jefferson çok potansiyelli. Yani biz bu süreçleri geçerken Eric McCollum bu tecrübeye sahip ama Jefferson'ın Avrupa'daki ikinci senesi yani o bir anda acaba niye böyle oluyor? Olmamalı falan. Ama o başka türlü sorguluyor. Hani bunu da ben anlatıyorum ama bana yardımcı olacak takımdaki oyuncuların varlığı o konularda çok önemliydi. O dönemlerde diyeyim.
Onu sorayım. Bir değindiniz. Önce Eric'i sormak istiyorum. Çünkü oyunculuk döneminde de mutlaka benzerlerini de yaşamışsınızdır. Bir şey olduğunda en çabuk gemiyi terk edenler aslında Amerikalılar oluyor. Bilinmezliğin içine girmek istemiyorlar çünkü işte 2000'li yılların başı, 90'ların sonu ülkede terör olayları oldu.
Doğru.
İlk Amerikalılar gitmek istedi ya da maçlara çıkmadılar ya da gittiler.
Doğru.
Ekonomik sorunlar oluyor. İlk ayrılan onlar oluyor. Şimdi burada bu dağılma olmaması aslında Eric McCollum'un karakteriyle de ilgili. İnanılmaz gelişen bir Eric McCollum karakteri var.
Evet.
Türkiye'ye ilk geldiğindeki Eric'le şu anki Eric bambaşka insanlar. Oyunculuğu da tabii ki gelişti ama mental olarak da bir oyuncunun nasıl takıma hakim olduğu da çok önemli. Nasıl kolaylaştırdı işinizi?
Yani bir kere Eric hani oyuncu olarak zaten konuşmamıza gerek yok. Sen çok güzel özetledin aslında. İlk Türkiye'ye geldiği dönemde de yetenek olarak zaten üst sınıf oyunculardan bir tanesiydi. Ama o da artık hem ailesini geliştirdi. Kendi büyüdü. Aynı Kenan'da da bunu 2015-2016'da biz Euroleague senesinde Euroleague oynadık yani. Tabii o günler unutuluyor ama o zaman o 10 sene önce 10 yaş daha küçükken çok farklıydı. Eric'te de aynı şey. Hani oyun olarak evet kendi çok basit bir örnek veriyorum. Atışını geliştirebildiği gibi karakterini ailesiyle beraber, çocukları oldu, çocukları diye beraber. Biraz da bence buradaki bizim o işte 2 senedir beraber aile ortamı ve şehrin kolaylığı. Yani bu İstanbul'da bu kadar kolay olmayabilir ama ben hep bunu söyledim. Burada görev yaptığım dönemde Karşıyaka bir semt. Yani o semtin içinde basketbol kokuyor. Yani eskiden daha da fazla kokardı. Konuşuluyor. Yani oyuncular da burada. Bir Amerikalı oyuncu bence İstanbul çok güzel bir şehir. Çok büyük bir yani ama kaos çok fazla.
Kaos.
Dolayısıyla orada Yani en basitinden evine gidip gelirken mesela çocuğuyla yürüyerek gidip gelebiliyor. O bile ona bence başka bir duyguları veriyor. Biraz uzattım ama totalinde Erik bunları üst üste koyup bu ilişkileri de gördüğü zaman bir kere güvendi. Yani hani ben ona nasıl demin söyledim, oyuncu olarak oyuncularıma çok güveniyorum. O bireysel yeteneklerim. O da bu karakterlere güvendi ve bence burada kalmak istedi. İstiyordu zaten. Hani bana son dönemde de söyledi yani. Sen kaldığın sürece ben buradayım dedi. Ama sonra önüne bir fırsat çıktı. Kenan'la beraber hani diyeyim. Çünkü biraz hani Jerry işte Webb ve Jefferson üstüne Kenan, Erik böyle bir anda o da ayrılmayı tercih etti. Yani kendi açısından bence ben seviniyorum onun şu an EuroLeague'de gösterdiği performans, hala mesajlaşıyoruz zaten. Maç sırasında da mesaj atıyorum ona. Tabii görmüyor da maçtan sonra bakıyor.
<chuckles>
Çünkü gurur duyuyorum yani orada oynadığı oyunla takımına yaptığı katkı beni çok memnun ediyor. Ama burada bana hakikaten bu konularda özellikle yabancı oyunculara bu işi anlatma kısmında çok faydası oldu.
İşin bir de Kenan Sipahi kısmı var.
Kenan kısmı var.
Yani zaten kaptan ama Kenan belki de potansiyeline en yaklaştığı sezonları geçiriyordu. Zaten olgunluk döneminde. Görünen o ki karakter olarak da çok olgun bir döneminde. Yani evet, bazen oyuncular hani evet oyunu büyür ama kendisi o kadar büyümez.
Büyüdü. Evet.
Kenan tam anlamıyla büyüdü ve o da yani bir kaptanın da çok önemli bir görevi var. Sonuçta soyunma odasında oyuncularla siz yokken o baş başa.
Kesinlikle yani bütün takım konusunda Erik'in yaptığı, Amerikalı kısmında yaptığı gibi bütün takım diyeyim, Erik de bütün takıma katkı yaptı ama Kenan oralarda gerçekten bir kaptan gibi davrandı.
Hı hı.
Geçen seneden başlayan özellikle o şut kısmı ile ilgili şu anki kısmı, son dönem kısmını bilmiyorum. Yani ama bizdeki o son bu sene, geçen sene ve bu senenin yarım kısmını diyeyim.
Hı hı.
Bence müthiş bir gelişim gösterdi şutuyla ilgili. Çok çalıştı. Her gün, her gün ekstra, ekstra, ekstra. Biz ona o alanı açtık. O güveni, konforu vermeye çalıştık. Bazen tabii ki kötü oynadığı oldu ama karakter olarak bence büyüdü.
Şimdi 2024'ün son maçı Anadolu Efes'le oynadınız İstanbul'da.
Doğru.
Şimdi bir işin görünen yüzü var. Oyunculara maaşlar ödendi, ödenemedi. İşin de görünmeyen yüzü deplasmana geliyorsunuz, otel masrafı, yol masrafı, bir sürü şey var. Ve o Anadolu Efes maçından sonra da çok ciddi bir çözülme var artık oyuncuların yavaş yavaş gidişi. Ki o gün bile konuştuğumuzda takım hala bir arada kalabilir noktasındaydı. Bir Jerry ayrılmıştı sanıyorum ama onun dışındaki kısım <clears throat> hala kalabilir noktasındaydı.
Evet. Evet.
Yeni seçim olmuştu.
Ama umulduğu gibi gitmedi. Yani hem işin ekonomik bizim o görmediğimiz kısmı nasıl halloldu? Hem de ondan sonra o çözülme süreci nasıldı?
Ya işte bu şeyler zaten sıkıntılıydı hep, o seyahatler senin söylediğin gibi. Gerçekten bir süreç var özellikle. Bir seçim oldu, bir yönetim boşluğu oldu biliyorsun. Bir aday çıkmadı, 15 günlük bir erteleme oldu falan. Oralarda zaten biz çok yalnız kalmıştık. Oyuncuların zaten Efes maçından sonra da ben şunu söylemiştim. Artık hani şey de oldu, yeni bir seçim de oldu. Bundan sonra hani ivedilikle çok çabuk bir çözüm üretip en azından belki yine biz oyuncu kaybedebilirdik ama ne bileyim iki de sınırlı olabilirdi. Bu yine geçen seneki gibi, geçen sene de Vernon Carey sakatlandı biliyorsun. Onun yerine takviye yapamadık ve çok zor bir eşleşmeyi, Galatasaray eşleşmesi ve ilk maçı kaybetmemize rağmen 4 yabancıyla yanılmıyorsam 4 yabancı kalmıştık. Yarı finale çıktık. O sezonu bitirdik. Yani en azından bu süreçlere gelmeden belki toparlayabiliriz diye ben düşünüyordum Efes maçında. Çünkü bir tek bir oyuncu kaybımız vardı ama maalesef süreç öyle işlemedi. İşte ondan sonra yanılmıyorsam o haftanın sonunda evet, iki oyuncumuzu daha kaybettik ama artık çözümler başlayınca zaten o kimyayı da yavaş yavaş kaybediyorsun.
O haftanın sonuna doğru, evet.
Maalesef üzüntülü bir duruma geldik yani.
Yalnız mıydınız Anadolu Efes maçında? Yani şöyle sorayım. Seçim yeniydi. Hani normalde bir yönetimden biri olur yanında takımın, bir şey olur.
Zaten
Var mıydı kimse?
yani valla şu an hatırlayamıyorum artık hangi süreçte kim vardı ama şunu söylemem belki daha doğru olur. O süreçler o kadar böyle kaotik oluştu ki işte seçim, erteleme. Zaten hani o gidişlerde gelişlerde, deplasmanlarda falan hep takımda sonuçta bir koç, işte staff ve genel menajer devamlı. Ama o kadar çok sezon içinde belki ailenden çok oyuncularla görüşüyorsun. Bir yere kadar sen bunu tutabiliyorsun. Bir yerden sonra zaten özellikle Webb ve Jefferson yani hatta uzun süre basketbol oynamayacağını söyledi yani. Çünkü o çok tecrübesiz, onu söylüyorum yani. Şimdi geçenlerde ben de duydum. Daha galiba Almanya'da yeni bir takımla anlaşmış. Hani bazı oyunculara da engel olamıyorsun belli bir yerden sonra. Tutamıyorsun yani. Hepsinin bir ailesi var. Evdeki şeyi bilmiyorsun. Yani sen oyuncuyla tamam konuşuyorsun ama oyuncunun bir evde ailesi var, karısı var, çocukları var. Oradaki ilişki acaba hangi boyutta?
Bir hayat standardı var.
Bir hayat standartı var. Onu yansıtıyor bazen. Bazen yansıtmıyor. Bu sefer kendi içinde başka patlamalara neden olabiliyor.
Yani süreç bu şekilde Pınar yani.
Sen nasıl ayrıldın? Yani o karar vermek de çok kolay değil sonuçta. Bir de tam Şampiyonlar Ligi'nde çok kritik bir noktadayken.
Evet. Yani ben aslında süreci çok erteledim kendi içimde. Hep bir umut taşıyordum. Yani özellikle Eric McCollum ve Kenan. Kenan'ı hani Fenerbahçe maçında oynatabildik. Ama Eric, koç artık ben dedi yapamayacağım dedi, oynayamayacağım dedi. Böyle de bir teklifim var dedi. Ben yine ona saygı duyduğumu söyledim ama kalırsa çok sevineceğimi. O da şunu söyledi, yani zaten bence demin söylediğim gibi burada iş sadece en önemli şey bence gelecekle ilgili. Senin de demin söylediğin gibi Amerikalı oyunculardan örnek verdin. Gelecekle ilgili bir şey göremediği zaman oyuncular bir yerden sonra artık stop ediyorlar. Yani mental olarak. Jerry de aynı şeyi söyledi ilk bırakacağı zaman Efes maçı. Ben dedi veremiyorum kafamı. Zaten o dönemde belki de takımın en formsuz oyuncusu Jerry'ydi. Yani bütün parçalar aslında işliyordu. Ondan yine çok kötü oynamıyordu ama çok daha alabileceğimiz performansı alamıyorduk. Eric de artık hani ben ayrılacağım deyince ondan sonra zaten o günün şartları ve koşulları içinde kulüple beraber oturduk. Bu kararı aldık. Kolay bir karar olmadı. Ben çok hissederek, çok severek yaptım işimi burada hep. Her maçı öyle yönettim. Ama bazen de bazı şeylerin önüne geçemiyorsun. Yani bundan sonrası inşallah Karşıyaka için iyi olur.
Peki şöyle tamamlayayım ve toparlayayım. Sizin bundan sonraki hedefiniz ne? Yani tahmin ediyorum ki çok uzun sürede boşta kalmak istemezsiniz. Belki Mart, Nisan gibi gelecek senenin planlamasını yapmaya başlayan bir kulüple anlaşmak mı? Yoksa bu yazı biraz dinlenerek geçirmek mi?
Valla herhangi bir plan yapmıyorum. Çünkü her zaman yaptığınız planlar işlemiyor zaten. Dolayısıyla da bir parça şu an için önemli olan belki o son dönemde çok hakikaten sıkıldık. Sıkıldım diyeyim ya da stresli günler yaşadık, üzüldük, zor günler yaşadık. Bir tek hani basketbola da konsantre olamıyordun. Hep bu süreçler seni mental olarak yoruyor. Dolayısıyla belki içindeyken bunu arka arkaya gittiği için hissetmiyorsun ama ondan sonra böyle bir onun bir yükü var. Önce bundan bir kurtulalım, bir dinlenelim bir parça. Dediğim gibi kendime, işte aileme zaman ayırayım. Ondan sonra mutlaka tabii ki plan değil hedef olacaktır. Yeni hedeflerle belki daha başka bir şekilde devam edeceğim yani. Bu işin içinde tabii ki kalacağım yani. Çok daha genç yaştayım.
Hı hı.
Ama bir plan dahilinde olmasın diye düşünüyorum.
Yurt dışı da olabilir mi?
Olabilir.
Bunu şöyle sorayım. Çok zaman zaman bu konuda Eleştirildiniz de belki. Ligde öyle ya da böyle bir baş antrenör olarak başarınız var. Avrupa'da son senelerde hiç istediğiniz gibi gitmedi aslında. Avrupa'daki başarıyı hedefleyen bir takımla mı olmak istersiniz?
Ya elbette orası zaten belki burada da çok yarım kalan bir hikaye oldu. İki defa finalimiz var. Birinde çok şanssız kaybettik.
Evet.
Diğerinde daha şanssız kaybettik. Hangisini üstüne koyayım <laughs> yani?
İkisi de çok şanssızdı.
Evet, üzüntü verici. Çok da geriye gitmemek lazım.
Hı hı.
2021-2022 yanılmıyorsam Şampiyonlar Ligi'ndeki final.
Evet.
Ama ondan sonraki 2 sene bizim için iyi gitmedi Avrupa, doğru. Zor da, hep zor koşullar, hep zor takımlar, gruplar. Bu sene mesela bence hem takım çok iyi durumdaydı, hem yolumuz bence çok daha iyiydi. Ama bu sene de başka bir maalesef şey çıktı, pürüz çıktı diyeyim. Ama tabii ki Avrupa'da zaten hani ben sezona başlarken Karşıyaka'da hep bizim belli bütçelerimiz vardı. Hiçbir zaman böyle hani üst düzey yukarılarda bir bütçe değil ama buradaki o bütçeyle hep maksimumda, yüksek devirde her kulvarda hedef koyarak başladık. Belli hedefler koyarak. Yine tabii ki Avrupa herhangi bir takıma gittiğim zaman hedeflerden bir tanesi olacaktır.
Çok teşekkür ediyorum. Güzel dinlenin, iyi dinlenin. Sonunda sahalarda yine biz alıştığımız o kararlı ve takımının başındaki Ufuk Sarıca'yı görmek istiyoruz.
Teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Bizi ağırladığınız için, İzmir'de kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne de bizi burada ağırladıkları için teşekkür ederiz.
Evet, ben de teşekkür ederim sunuyorum.
Bergama Vapuru'nda olduğumuzu bir kez daha hatırlatalım. Çok güzel, çok tarihi bir ortamda bu röportajı gerçekleştirdik. Basketbol salonu dışına hazır çıkmışken,
Farklı bir ortamda oldu. Evet, güzel oldu.
evet, hazır bir sahamız yokken kendi özel alanımızı oluşturduk. Çok teşekkürler koç.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli izleyenler, İzmir'deydik bugün özel röportaj için. Koç Ufuk Sarıca'yı ağırladık. Bizden bugünlük şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.